İstwest'teki en örnek dairedeyiz. Özel yapım daire ve Türkistan usulüne uygun bir daire. Burası girişimiz. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın. Sadece bakın şu görmüş olduğunuz balkon dahi bize ait, göstereceğim şimdi. Evet. Böyle harika bir daireye giriyoruz. Hadi bismillah diyelim.
Evet.
Evet. Böyle güzel bir giriş yaptık dairemize.
Murano yani İtalya'nın şeyi.
Bakın.
Evet, evet, farklı.
İsveç'te özel yapım bir daire burası. Yani e, kendine münhasır daire. Her şeyi içi dışı komple e, Özbekistan usulü yapılmış. Şu anda e, salondan havuzu görüyorsunuz. Bakın bahçeyi görüyorsunuz oturduğunuz yerden. Bakın insanlar orada yüzüyor. İsterseniz görüyorsunuz tabii. Perdeyi açarsanız kapatırsanız. Tamamıyla havuz manzaralı. üç artı bir. Burası Amerikan mutfak usulü yapılmış normalde. Şuradan kapısı vardı ama buradan bu şekilde özel bir yapım olmuş. Görmüş olduğunuz gibi komple mutfak vesaire yaldızlı. Bu şekilde bakın. Buradan balkona çıktık şimdi. Az önce göstermiştim. Bu balkonun komple bize ait. Kullanımı yeşil alan bize ait. <coughs> Yani özür diliyorum. Yeşil alana cephesi var. Bakın bu balkon oraya kadar gidiyor ve bize ait. Komple. Balkon komple bize ait. Bakın önümüz komple yeşillikler. Burası havuz. Görmüş olduğunuz gibi. E, projenin e, böyle en en dairelerinden bir tanesi. E, daire sahibimiz Özbek vatandaşı olduğundan dolayı, Özbekistanlı olduğundan dolayı özür diliyorum. E, projeyi ona göre yapmışlar. Görmüş olduğunuz gibi burası salon.
Ee,
Burası normal e, lavabo kısmı. Burası lavabo. Lavabo burası. Burası bir çocuk odası. Bakın burada da bir çocuk odası var. Onu en son göster. Bir müsaade edebilir misiniz? Orayı bir çekebilir miyim?
Burayı çekebilirim.
Yok, önemli değil. E, bavullar kalsın, önemi yok. Bu görmüş olduğunuz e, e, koridor.
Bavullar kalsın.
Size zahmet. Burası komple koridor. Siz de alayım. Heh. Bakın. Salon, çocuk odası. Buradan mutfak, Amerikan mutfak tarzında yapılmış ama Amerikan mutfak düşünmeyin. İçeriden giriş. Bakın burası <coughs> gömme dolap komple kalıyor bunlar. Evin içerisinde ve bütün odalardan havuz manzaramız var bakın. Ve bahçe manzaramız var. Bütün odalardan tamamından. Evet.
Aynı bu şekilde de burada ikinci odamızdan da böyle görmüş olduğunuz gibi komple havuz ve yeşil alan park manzaramız var. East West Bahçelievler'deki en önemli projelerden bir tanesi. Burası banyomuz. Görmüş olduğunuz gibi e, duşakabinimiz. Burası işte el yıkama, klozet. E, evde üç tane klozetimiz var. iki tane e, banyomuz var. Burası odalardan bir tanesi. Görmüş olduğunuz gibi yine bu odamızda, yani e, üçüncü odada da e, özür diliyorum, bir, iki, üç. E, burada dört artı bir. E, burası da dördüncü odamız. Burası yine banyomuz, klozetimiz. üç klozet, iki banyo mevcut evimizde. Burası büyük yatak odamız. Ebeveyn yatak odası. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Ve bakın bu eşyalar istenirse tamamı evde bırakılacak. Ev komple <clears throat> özel yapıldı. Buradan da çıkışımız var. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, ve her taraftan çıkışımız var. Ee, güvenlikli, özel bir sitedir biliyorsunuz East West. Ve çok özel bir fiyat. Bakın bu fiyat başka yerde yok. Özel bir fiyatla burayı vereceğiz.